Evet. Bir kimse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem taktığı için takke takarsa ecir kazanır mı? Her zaman takamayan kimse de sadece namazda taksa caiz midir? Mesihlere geldiğinizde zinetinizi takın Ayeti buna delalet eder mi? Takke Müslümanın zinetinden midir? Evet. Şimdi takke meselesi bizim arkadaş takmış başını bir tane takke <laughs> Şimdi takke meselesi yine de baş bağlamak meselesi. İslam'da nedir bu? Sünnet mi? He? Yoksa ürk mü? Yoksa adettir. İslam'da her şey kitabında yazılmıştır. Şeriat paketinde var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emri var. Ne yapacağız? O emri yerine getireceğiz. Eydir biz her şeyi yerine getiriyoruz. Eğer var ise baş bağlamak biz de ne yapacağız? Baklayacağız. Çaresi yoktur bunun. Emirli. Nasıl demiş sakalınızı serbest bırakın, serbest bırakıyoruz. baksanızı kısa tutun, kısa tutuyoruz. Elbisenizi bol tutun, bol tutuyoruz. Yalan demeyin demiyoruz. Bunlar hepsi emirdir. Yerine getirmemiz lazım. Eylül sargı, tekka, başı örtmeye geliyoruz. Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve hiçbir emir yoktur. Hiçbir emir muhakkak yani kütüp hadis kitaplarında hiçbir sahih itibar olunan bir emir yoktur. Başınıza sarık bağlayın. Ne kadar sarıkla ilgili hadis var ise hepsi uyduruktur. Yen de şiddetle zayıftır itibarı yoktur. Yoktur aslı bunun. İşte bu kadar sarık bağlasa Ecri var filan bunlar hepsi batıldır. Anlatabildim mi? Bu birinci gitti. O zaman emir değil. Ama İslam ne diyor? her zaman bizi mükemmelliğe davet etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem niye başını bağlamıştır? Çünkü o yürede adet ırk baş bağlamaktır. O yürenin adet ırfıdır. İslam gelmiş bunu ikrar etmiş. Nehyetmemiş. Bazı elbiseler vardır o dönemde İslam nehyetmiş olur. Ama bu, bir kısmını da ne yapmış? İkrar etmiştir. İkrar nedir? Yani izin vermiştir, değmemiş ona. Bu da nedir? Baş, başlık Baş bağlamasıdır. Onu Allah Teala serbest bırakmıştır. Resulullah da buna değmemiştir. Kendisi bağlamış. O zaman emir yoktur bunda. Bu nedir? Bu sünnet adettir. Adet sünnetidir. ibadet sünneti değil. İbadet sünneti nedir? Resulullah yapmış, Sünnetin tanımı nedir? Ya Resulullah sözüyle demiş, yen ya ile yapmış, yen ya ikrar etmiş. Bir yapanı tamam demiş, o sünnet olmuş bizim için. Üç şeyden oldu. Ama adet sünneti nedir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mesela hadiste geçiyor. Ee, öğle, e, önle, içindi namazından sonra, yani namazından sonra bu yakasının düğmelerini açardır. Gözkünün tüyleri bile görünürdür. Sahabeler da böyle otururlar camide. Bu nedir? Adet gereği sıcaktır hava. Açık bir nefes alsınlar. Bir de gelse dese ben de göz kümü açayım Resulullah açmış diye. Sünnet kazanır mısın? Hayır kazanmaz. Çünkü Resulullah açarken dememiş siz de açın. Bak sakalini serbest bırakmış demiş sakalinize dokunmayın. Hadis var sahihdir O zaman biz de dokunmayacağız. Yapsak ibadet yaparız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yemek yerken Gürçi sağ ayağını büküp karnına ona yaslanırmış. Karnını sağ ayağına yaslarmış, yemek yermiş. Diğer ayağını da altına bükermiş. Yemek yeme oturma şekli yerde böyleymiş. Bu nedir? Bu sünnettir aslında ama ibadet sünneti değil, adet sünneti. Bize dememiş böyle oturun. Ben böyle oturmasam ne dersin? Ne biçim sünnetçisin sen sünnet uymamışsın. Hayır, bu öyle değil. Eydir bu baş nedir? Bu da adet sünnetidir, ibadet sünneti değil. Ha ben yapsam ecir alırım. Evet, işte burası püf noktasıdır. Ben başımı bağlasam, yen yemek yerken ayağımı yaslasam, Yen yani hava sıcak olduğu gözkümün düğmelerini atsam vesaire buna benzer çok şeyler var. Sünnetler var. Adet sünneti. Bunları ben yapsam Resulullah'a uyuma şartıyla yani ben Resulullah'ı çok seviyorum ona her şeyinde uyuyorum. Evet bunda alimler bilir ecir alırsın. Ama bir şartla her şey bunu da yapsın diyemezsin. Desen vabal alırsın. Çünkü bunu Resulullah dememiş. Sen ne hakla diyorsun? Ama ben Sağ yiyorum. Çünkü her çeşit sağ ile yemesi lazım. Neden? Çünkü Resulullah demiş sağ elinle yerin sonra yemeyin. Emirdir bu, emirdir. O zaman ne yapacağım? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem saçını uzatmış. Kulağının yarısına kadar bazen umuzuna değermiş. Ben de her şey saç uzatsın sünnettir diyemezsin. Anlatabildim? Ama sen uzatsan Resulullah'a benzeyin diye bunun bir mahsuru yoktur. Niyetin öyleyse evet bunu ecrin alırsın. Ama her şey saçını uzatsın, her şey sargı bağlasın, her çeşit yemek yerken ayağını koysun, bu ne olur? Vabel alır. Ben kendimle Rabbin arasındaysa olur. Ama diğer sünneti tebliğ etmesen vabel alır. Farkı gördün mü? Onun için başörtüsü, baş sargı, takiye bunlar senden Allah'ın arasındadır. Ha İslamiyet hangisini tercih ediyor baş bağlamakta? Diyor ki İslamiyet her zaman ne diyor? Dediğin bu ayette ne diyor? Her mescide gelirken zinetinizi girin. Zinet nedir? Yani elbisenizin temizlemez, temizini, bedeninizin kirli pis kokularını atın, tırnaklarınızı kesin, saçlarınızı, sakallarınızı tırayın, böyle gelmeyin şeydir. Bu nedir? Zinettendir. Yok, Çekiyorsun caminin kapısında iki nefes. Neden beş dakika camide camatta kalacağım? Bu zinetten değil. Çünkü pis kokudur. Sigara kokusu. Zinet nedir? Parfümdür. Zinet nedir? Temiz elbisedir. Çerde lüks elbise. Temiz olacaktır. Kokmayacaktır. Bu zinetten zinetinizi alın. Eydir bu zinet nedir? Şeriatte kriterleri koyulmuş mu yoksa Ürfa bırakılmış, ürfa bırakılmıştır. Şeriat sadece hiçbir cihimin karakterlerini koymamıştır. Emrini vermemiştir. Onun için bir Müslüman Japonya'da, Almanya'da, Avrupa'da, Afganistan'da, Azerbaycan'da, Fas'ta nerede Müslüman olsa adet-i ürfü nedir öyle girilmesi kalsın. Ama ölçü vermiş sana. Erkek sırf kırmızı girmesin. Paçalar uzun olmasın. O kemiği geçmesin incik kemiğini vücut çizgisini çıkartmasın. Onun haricinde ne girersen gir serbestsin. İslam'ın özel bir kıyafeti, kılıp kıyafeti yoktu. Sadece bu ölçüleri var. Eydir. Başta nedir? Bu ölçülere dahildir. Benim ülkemde, adetimde, ürfümde baş bağlamak var ise evet bu adete, ürfe muhalefet etmek Müslümanın zinetinden değil. Ne yapmak lazım? Adeta urfa uymamız lazım. Bugün de Arap ülkelerinde adetlerinde, urflarında başörtüsü var. Atsan başın örtüsü senene ne gözle bakarlar? Fasik gözünde bakarlar. O zaman orada açmak nedir? Müslümana yakışmaz. Zinetin alacaksın. O ülkeye göre zinet öyledir. Bu ülkeye göre zinet nedir? Baş açılır. O zaman bir mahsuru yoktur baş açısından. Ha dersin ben bu ülkede eski Müslümanlara uysun diye daha İslam olun başıma takça koyup dolaşıyorum. Yan başıma sar, sar, sar sarıktan dolaşıyorum. Buna ne dersin? Buna deriz tebrik ederiz seni. Güzeldir. İslami bir şeyi iddia ediyorsun. Ama her şey benim gibi girilsin desen ne olur? Vabal Gördün mü? İşte fıkhımının budur. Eydir arkadaşın sorusunda bir cevap bir daha kaldı. Bir sorunca onu cevaplayalım. Takiye. Takiye nedir? Uydurmasyon bir başörtüsüdür. Değil mi? Eskiden bunun aslı yoktur. Takiye diye bir şey yoktur. Sadece takiye koyun, başımı bağlayayım, öyle bir şey yoktur. Anlatabildim? Eydir takiyeyi ne yapalım? Takkeyi sadece namazda takalım. Bunun hükmü nedir? Değil mi? Öyle mi sordun? Bunun hükmü nedir? Bunun hükmü de birinci hükme bağlıdır. Mescide giderken zinetini alacaksın. Baş bağlamak senin ülkende zinet ise evet al. Değilse bir mahsuru yoktur. Baş, benim baş güzel saçını tarasın, temiz sıksın. Yok böyle kargaşık olsun, temiz sıksın. Gerçek şu anda modadır maalesef. Dengeler bozulmuş ya. saçım böyle kıvırcık kaldırıyorlar. Denge bozulmuş. Saçın şekli şemailin düzgün oldu. Bu zinetten ise benim ülkemde böyle mescide gitmem emrolunmuş. Böyle alacağım zineti. Onun için bazı alimler diyorlar namazın özel elbisesi yoktur, bid'attır bu. Benim için yer tahurdur. Her yer benim için mescittir. Eskiden Yahudi Hristiyanlar her yerde namazlarını, ibadetlerini yapamazlar. Yan Havra'da, en yani kilisede. Ama biz her yerde namazımızı kılarız. Namaz her yerde kılınır. Onun için namazın özel yeri yok uysa gerçek cami özel yerleri de yanlış olur ama her yerde kılabiliriz. Alimler diyorlar namaza da namazın da özel elbisesi yoktur. Ben namaza gelirken illa şu cübbe mi gireyim? bağlayayım. Namazdan sonra açayım Olmaz. Namaz senin şeklin şemailinle kılınır. O da nedir? Ben günlük hayatımda nasıl giyinirsem öyle namazın karşısına çıkarım. Zaten günlük hayatım benim ya ben dar pantolon günüm en azından namaza giderken zaten zaten vabal altındasın. Dar pantolon günürsün ha? Vabal altındasın. Sen bol günür nerede seni edrek Allahu ekber namazın kılarsın. Yok ben tekemi unuttum, yok pantolonum yoktur, cübbem yoktur diye bir şey yoktur. Her zaman bol ceniz girersin, Nerede seni namaz idrak etti Allahu Ekber Allah'ın her zaman hazırsın Allah Rabbil Alemin karşısına çıkmalıyız. Sen cihada gittin, sen sefere gittin. Nereden takeyi bulursun, nereden sarığı bulursun, cübbeyi nereden bulursun? Günlük hayatın nasıl ise öyle namaz kılarsın. Onun için bazı alimler diyorlar ki camide girerken cebinden takeyi çıkarttın, başına koydun bu bid'attir diyorlar. Namaza özel elbise getirdin, namazın özel elbisesi yoktur. Bu nereden çıkmış? Bu Allahu alem bizim Türklere kastır. Cumhuriyet döneminde işte sargı yasaklamışlar. Fesi yasaklamışlar bile. Kim fes taksa kellesi gitmiş. On binlerce alim kesilmiş. Neydi o alimin adı kesildi fes yüzünden? Üsküplü hoca mı? Üsküplü Atif. Atif hoca. C dedi şey fakir şapka haramdır, fes İslam'ın sembolüdür. Onu yöneticiler başlarını çestiler. On bin tane adamın takmadı diye fotoğraf şapkayı öldürdüler bu ülkede. Ama bu nedir? Ne için dedim bunu? Unuttum. Ha. Ne oldu bu burada? Ee, i̇nsanlar korkmuş. On bin tane adam kesilmiş ya. Bunun şakası yoktur. İnsanlar da demişler ne yapalım? Takmışlar, atmışlar. Camiye girersen tekkelerin takılır. Camiden çıkıp başına çürürler. Çünkü caminin dışında senden İslam koksatsalar vay haline. Adamlar da ne yapsınlar? Kaybolsunlar diye sakalı kesmişler. Halbuki Osmanlı Devleti'nde sakal kesmek mobaliymiş. Belki son dönemlerinde Avrupalaşmışlar. Ondan sonra her şey camiye girip takiye koyulmuş başına. İyi niyetle bu. Ama bunu bir günde din yapmak, adet haline getirmek hakikaten o da de, alimler demişler caiz değil. Kavulları racihtir. Evet. Doğru olan mükemmel olmak nedir? İslamiyet'te de alimler demişler baş bağlamak evet mükemmelliktir. zinettendir. İnsanın ziynetindendir baş bağlamak. Bunu da ekleyelim. Yemesin bir tane başka şey. Evet, bugün de yapan güzel yapar. Ben başıma devamlı tekkeyle dolaşıyorsam bu çok güzel bir şey. Devamlı başıma sargı, yani işte sargı, yolda sargı, camide sargı bu mükemmelliktir. Bunu da her baba iyi yapamaz. Çok imanı güçlü olacak yapacaktır. Bu Allah'tan onun arasındadır. Mükemmelliği yakalamış. Mükemmellik sadece sargıda değil. Her ibadette mükemmel olacaksın. Evet. Bu da böyle. Allah hepimize her şeyin mükemmelliğini bize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.